Doğu Akdeniz Üniversitesi ile Kıbrıs Türk Girişimci Kadınlar Derneği GİKAD arasında işbirliği protokolü imzalandı. Söz konusu protokolün imza töreni 5 Nisan Salı günü Rektör Profesör Doktor Aykut Hocan'ın makamında gerçekleşti. Protokole Rektör Profesör Doktor Hocan'ınla GİKAD Başkanı Doktor İçim Çağaner Kavuklu imza koydu. Törende Doğu Akdeniz Üniversitesi Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi GİMER Başkanı Profesör Doktor Mustafa Tümer'le GİKAD Yönetim Kurulu üyeleri de hazır bulundu. İmza töreninin açılış konuşmasını gerçekleştiren Rektör Profesör Doktor Aykut Hoca'nın Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin bir devlet üniversitesi olarak eğitim ve araştırmanın yanında topluma hizmet etme noktasında da görevleri olduğunu belirtti. Profesör Doktor Hoca'nın girişimciliğin sorunların çözümüyle ilgili yeni girişimlerin ortaya çıkması ve uluslararası düzeyde kadın ve erkek girişimcilerin başarılı olmaları bakımından özellikle önem verdikleri bir alan olduğuna işaret etti. GİKAD Başkanı Doktor İçim Çağaner Kavuklu ise konuşmasında DAÜ ile böyle bir anlaşmayı imzalamaktan dolayı gurur duyduklarını ifade ederek "Üniversiteniz ülkemiz için çok büyük bir değerdir" dedi.